Oh.
Kahpe.
Oh.
Siz mizahtan anlıyorsunuz. Bu kadar basit. Sungur Bey'in videosuna hoş geldiniz.
No digáis nada, no os entendería.
Niye böyle şeyler yapıyor? iki artı ikiyi toplayamıyorsun.
Oh.
Ha, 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 ha. La iki iki dört yapar lan.
Ha? Neymiş? Einstein eskiden beş demiş de. Einstein kim ya?
Şimdi Einstein dediğiniz dişi mi saplı mı?
Şunu bir, bir şeye benzetelim ya bu videoda.
Oğlum bak dünya neye benzedi biliyor musun?
Oğlum kapat şunu. Oğlum bak. Zaten yeteri kadar kaşar yok mu anne?
Kaşar tek olur mu? Hepsinden için.
Ah anne çok masumsun. Bakar mısın? Kışkırtma hakkında ne düşünüyorsun?
Hüsme git, neyine nesin, neler o?
Kışkırtma.
Tu libera con la papaya.
Ormanda e, fil fille karşılaşmış. Fil adama ne demiş? Bu kadar ufak hortumla nasıl nefes <laughs> alıyorsun demiş. Bizim burada ağacı kökler, kralı gök. Testosteron taşak kokuyor, taşak. Bam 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 ba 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 ba. Pardon.
Neler o?
Hıçkırdım pardon.
Yalan çıktı mı da sakın.
Boran abime bak be. Ulan ne yarraklı bir adam bak ya. Sandalyeden sallanıyor. Çalkalıyoruz.
Oh, hello, Papagena. Tu libera con la papaya.
Videomuzun sonuna geldik. İyi bayramlar.